Merhabalar. Robot Sophie'yi artık hepimiz tanıyoruz. Peki daha önce ona baktığınızda kendinizi rahatsız, huzursuz veya korkmuş hissettiniz mi? Eğer cevabınız evet ise düştüğünüz durumu açıklayan kavramın adı tekinsiz vadi veya Uncanny Valley'dir. bin dokuz yüz yetmiş yılında robotikçi Masahiro Mori tarafından ilk kez ortaya atılan tekinsiz vadi kavramı, insana benzeyen ancak tam olarak da insan olmayan varlıkları gördüğümüzde içimizde oluşan tekinsizlik hissidir. Robotun insansı olması ve insandan ayırt edilemez olması arasında kalan bölgeye verilen isimdir. Bir varlık insana benzemeye yaklaştıkça bu varlığı gözlemleyen insanların empati duygusu da artar. Ama insana çok benzediği o ana gelindiğinde empati hissi hızlıca tiksintiye döner. Ancak aynı varlığın insana benzerliği arttıkça hisler tekrardan pozitife doğru döner. Bu duygusal tepki grafiği içerisinde vadi gibi görünen kısma da tekinsiz vadi denir. Örnekler üzerinden gitmek gerekirse, endüstriyel robot. İnsana benzeyen herhangi bir yanı yok, sizde empati veya tiksintiye benzer herhangi bir duygu uyandırmıyor. Wall-E. İki göz ve iki kol gibi insana benzer yanları var ve davranışları da insansı. Ancak insan olmadığı açıkça belli. Bu sebepten çoğu izleyenin tatlı bulduğu bir karakter. Oyuncak bebek. Direkt olarak insana benziyor. Ancak hala insan olmadığı yeterince açık. Pek çok insanın yakın hissedeceği bir obje. Robot Sophie. İnsana çok benziyor, insan gibi hareket ediyor ve insan gibi konuşuyor. Hatta insan gibi giyiniyor. İnsana dair sahip olduğumuz aşinalıkların çoğunu üzerinde taşıyor. Ancak hareketlerinde ve konuşmasında bir tekinsizlik olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ve kafasındaki devrelerde açıkta duruyor. İşte bu noktada dostlar, şimdiye kadar artan empati ve yakınlık duygunuz düşmeye başlıyor ve tiksintiye dönüyor. Bu yüzden Robot Sophia, tekinsiz vadi içerisinde bulunan bir varlık. Hızlıca bazı tekinsiz vadi içerisindeki diğer varlıklara da bakalım. C B iki Robot, Kutup Ekspresi filminden herhangi bir karakter. Robot Erika, Diego San. Peki insana çok benzeyen ancak insan olmayan varlıklara karşı yaşadığımız bu duygusal düşüşün sebebi nedir? Bunun tam olarak bir cevabı yok. Ancak hipotezlerin genel kanısı evrimsel olarak insanlar sağlıklı görünen diğer insanlarla beraber yaşamak ve onlarla çiftleşmek üzerine programlandığı için bunun karşısında duran bazı varlıklar bizde onlardan uzak durma isteğini tetikliyor olabilir. Veya insana dair bildiğimiz ve aşina olduğumuz olguların ihlal edildiğini gördüğümüzde hissettiğimiz yabancılık hissidir. İnsan ruhuna ve varlığına dair ön kabul sahibi olduğumuz dini öğelerin zıttı olan bu fiilen ölümsüz varlığın karşısında hissettiğimiz rahatsızlık da olabilir. Kim bilir, olasılıklar neredeyse sonsuz.